İstanbul Aydın Üniversitesi Aydın İF T V ekranlarından herkese merhabalar. Yeni programımız Nokta Atışı ile karşınızdayız. Bu programda her hafta toplumu yakından ilgilendiren önemli konuları masaya yatıracak, alanında uzman konuklarla kısa, çarpıcı ve net bir şekilde ele alacağız. Hukuktan sağlığa, ekonomiden sanata uzanan geniş bir yelpazede değinmedik konu bırakmayacağız. Gündeme nokta atışı yapan sorularla sizleri doğru bilgiye ulaştırmak için buradayız. Ben Aysu Köroğlu. Nokta Atışı başlıyor. İlk bölümümüzde temel hak ve özgürlüklerimizin derinine ineceğiz. Ana başlığımız hukuk, alt başlığımız ise anayasal haklarımız. Son dönemde sıkça tartışılan bu hakların bizi ne kadar koruduğunu, nerede başlayıp nerede bittiğini konuşacağız. Stüdyo konuğumuz anayasal hukuku üzerine yaptığı çalışmalarıyla tanınan alanında uzman avukat Cansel Tuna. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Avukat Cansel Tuna, meslekte beşinci yıla yaklaştım. Ee, avukatlık yapmaya devam ediyorum halihazırda. Mezun olduğum tarihten sonrasında stajla beraber öncelikle Çağdaş Avukatlar Grubu ile birlikte e, baromuz için, İstanbul Barosu olarak e, mesleğimiz için, on, mesleki saygınlığımız için ve bilinçli vatandaşlar olarak toplum düzeninde de faydada bulunabilecek faaliyetler nelerse onları yapmak için meslek hayatım devam ediyor şu anda. Nazik davetiniz için ve e, olağanüstü seviyedeki konukseverliğiniz için ayrıca size de baştan teşekkür etmiş olayım ben de.
Biz çok teşekkür ederiz. İlk andan itibaren hemen kabul ettiğiniz için onurdur bizim için.
Teşekkür ederim, olur mu? Ne demek?
Anayasal haklarımızın ne anlama geldiğini, temelini ve bireyler için aslında neden bu kadar önemli olduğunu anlamak, konunun derinliğini kavramak için oldukça önemli. İsterseniz önce bu hakların tanımını ve kapsamıyla başlayalım. Anayasal hak kavramı nedir ve bu haklar bize doğuştan mı gelir yoksa devlet aracılığıyla mı bize gelir?
Tabii şöyle, gündemden dolayı da zaten anayasal haklar herkes için bir merak konusu. Ee, güzel bir konuyla da programa başlamış olduk. Çok da keyifli geçecek temennisi içindeyim. Anayasal haklar bireylerin e, anayasa ile güvence altına alınan temel hak ve özgürlükleri anlamına geliyor. Bu kapsamda anayasal e, yap, anayasal düzeyde yapılan e, hak tanımları bizim aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile de beraber sahip olduğumuz haklar anlamına geliyor. Bu haklar e, herhangi bir şekilde bizlere devlet aracılığıyla veriyor gibi, veriliyor gibi bir durum aslında söz konusu değil. Biz birey olmanın kudretine sahip olduğumuz için bu haklar bize dünyaya geldiğimiz andan itibaren doğuştan var olan haklardır. Ve bunlar ancak ölümle sona erebilir.
Evrensel olmasıyla beraber yalnızca Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde değil, dünyanın her yerinde geçerlidir. Bu kapsamda zaten e, uluslararası sözleşmelerin de bu konuda düzenlemeler yapmış olması aslında bize dünyanın her yerinde geçerli olduğunu bir kere daha göstermiş oluyor. E, dokunulmaz olması, devredilemez ve vazgeçilemez haklar bütünü olması sebebiyle çok büyük önem taşıyor. Tabii e, anayasal haklarımız bir bütün olarak sayılı olanların herhangi bir şekilde devri, sınırlı kullanımı ya da işte e, diğerini kullanıl, birinin kullanılmıyor olup diğerinin kullanıldığı bir durum söz konusu değil. Birey olma kudretine sahip olarak insan onuru netice, insanlık onuru neticesinde anayasada düzenlenmiş olan tüm bu haklarımızı biz kullanabiliyoruz ve e, bizim özgürlüklerimiz tabii ki bir başkasının özgürlüğünün ancak e, başladığı yere kadar devam ediyor. Bu kapsamda anayasal haklarımız kamu düzeninin sağlanması için aslında çok önemli bir görev e, bizlere yüklüyor. Çünkü bu hakları doğru şekilde bilmek, kullandığımızın e, bilincinde olmak çok kıymetli. E, şunu da ekleyelim tabii, anayasal haklarımız devlet tarafından mı bize veriliyor şeklinde bir soru da geldi. Bunları devlet düzenlemek zorunda. Yani anayasal haklarımıza herhangi bir şekilde sınırlama gücü devlet tarafından e, önge, öngörülemez bir şekilde, kısıtlanamaz bir şekilde bizlere bağlı olduğu, olan haklar olduğu için herhangi bir şekilde sınırlandırılması söz konusu değil. Devlet bu hakların kullanımını bir hukuk devleti olmanın neticesinde ancak düzenlemeyle vatandaşların bilgisine sunacak şekilde anayasada sayılı olarak bizlerin bilgisine sunabilir ve devlet aslında kamu düzenine sahip olmamız neticesinde ve bunun çok önemli bir yeri olması sebebiyle devlet aslında bu hakların korunması için var olan bir e, kurum diyebiliriz. Dolayısıyla herhangi bir şekilde anayasal haklarımız bizim insan olma onuruna sahip olmamız neticesinde sahip olduğumuz doğuştan olan ve ancak ölene kadar bizde kalan ve ölümle beraber sona eren haklardır.
Anladım. O zaman yani doğuştan geliyor dediniz.
Evet.
Çok güzel de tanımladınız. Biz acaba bu anayasal haklarımızın mı son dönemde ne olduğunu unuttuk?
Yani e, unutmak demeyelim. Tabii e, yapılan uygulamalar, süreçler bizlere anayasal hakların aslında ne kadar daha kıymetli olduğunu ve onun yok, o hakların yokluğu söz konusu olursa eğer ne gibi problemler yaşayabileceğimizi e, yakinen bazen böyle olaylar neticesinde şahit oluyoruz.
Ve hatırlattı mı kendisini?
Dolayısıyla evet evet yani dolayısıyla anayasal haklarını bilen bir birey bu hakları bildiği takdirde ancak bu hakları kısıtlamaya çalışanlara karşı bir tavır sahibi olabilir. Dolayısıyla haklarımızı bilmek ancak e, bizlerin daha güzel, daha olumlu bir Türkiye'de yaşayabilmesi için çok daha kıymetli olacaktır. Dolayısıyla zaten temelde kanunu bilmemek e, hukuk devleti olmanın neticesinde yargılamalar esnasında kabul edilemeyen bir durum. Yani siz yaptığınız şimdi mesela işiniz dolayısıyla da kişisel verilerle alakalı kanuni düzenlemeler var ve siz bu düzenlemelerle alakalı ben bunu bilmiyordum, aa öyle miydi deme hakkına sahip değilsiniz. Çünkü biz bir hukuk devletiyiz ve bizim cezai yaptırımlar hukuken her şekilde düzenlenmişken biz bunları bilmiyorduk de, diyemediğimiz takdirde anayasal haklarımızı da bil, biliyor olursak eğer, haklarımıza müdahale söz konusu olduğunda bunu yapamazsın. Bir saniyede bilme hakkına sahip oluyoruz. Dolayısıyla anayasal haklar çok kıymetli ve bunların neler olduğunun her bir Türk vatandaşı muhakkak bilmeli.
Anayasal haklar bireyler için neden bu kadar hayati öneme sahip diye aslında bir sorum vardı. Çok da güzel tanımladınız ama ilave etmek istediğiniz ekstra bir şey var mı?
Ya tabii şöyle, anayasal haklar birey olarak bizim için çok önemli diye söylüyoruz ama temelde devletin devamlılığı ve toplum olarak bir arada yaşadığımız bir denklemin içerisinde E, kamu düzeninin sağlanması açısından çok önemli. Yani vatandaşların herhangi bir şekilde anayasal haklarının olmadığını düşünürsek ancak bir kaosun içerisinde oluruz. Ve anayasal haklarımızı kullanmadığımız bir durum içerisinde insan onurundan bahsedemiyoruz maalesef. Dolayısıyla insan onuru olmanın, insanın insan onuruna sahip olmanın ve dolayısıyla devletin bizim e, yaşam alanımıza saygılı olması ve toplum düzeninin sağlanması için anayasal haklar vazgeçilemez. Hiçbir şekilde tartışmaya açılamaz, daraltılamaz ve bizim elimizden alınması mümkün olmayan haklar. Öyle söyleyebilirim.
Peki e, hukuk devleti olmaktan da aslında çıkabiliriz gibi bir yargıya varabilir miyiz?
Şöyle tabii yani e, hukuk devleti olmamak artık bu günümüz dünyasında çok mümkün değil. Çünkü eski dönemlere baktığımız zaman işte ülkemizin Türkiye Cumhuriyeti kurulmasından önceki tarihlerde de farklı devlet ve yönetim biçimleri oldu bu topraklarda. Ama neticede biz e, gelinen noktada sahip olduğumuz e, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Atatürk ilke ve inkılaplarını geçmişten bünyemizde tarihi sorumluluk olarak bilen vatandaşlar olduğumuz müddetçe hukuk devletinin ortadan kaldırılması, bunun engellenmesi hiçbir şekilde söz konusu olamaz.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası kapsamında bireylerin sahip olduğu temel haklar nelerdir? Temel hak ve özgürlükler.
Tabii bununla alakalı e, düzenlemeler anayasamızda madde madde sayılı on üç adet.
Yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, kişi hürriyeti ve güvenliği. Tek tek sayabiliriz bunları ama temelde şu anda gündemle beraber anayasal haklarımız içerisinde hak arama hürriyeti, toplantı hak ve hürriyeti, düşünce ve kanaat hürriyeti, yerleşme ve seyahat hürriyeti gibi haklarımızdan bahsedebiliriz. İşte meseleye şöyle bakabiliriz aslında. Diyoruz ya olmazsa ne olur diye anayasal haklarımız, temel haklarımız. Bunlar uluslararası düzeyde düzen, düz, uluslararası seviyede düzenlenmiş haklar olduğu için ve insan olmaktan kaynaklı bizim sahip olduğumuz haklar olduğu için herhangi bir şekilde bu hakların kısıtlanması ancak toplumu bir kaosa sürüklüyor. Mevcut durumda da yaşadığımız e, asıl neden bu aslında. Çünkü temel haklarını kullanmak isteyen insanlar, anayasal haklarını kullanmak isteyen insanlar kısıtlanmaya çalışıldığı zaman buna bir toplum reaksiyon veriyor. Biz de şu an aslında bunu yaşıyoruz. Dolayısıyla temel haklarımızı ve anayasal haklarımızı daha doğrusu biliyor olduğumuzda bunların kısıtlanmasının önüne geçmek çok daha kolay oluyor. Böyle söyleyebiliriz.
Peki bu temel hak ve özgürlüklerimiz anayasada yazıyor. Yaşama hakkı, işte e, kişi dokunulmazlığı hakkı, özel hayat falan.
Evet. Özel hayat, evet.
Bunları değişiklik yapılabilir mi?
Şöyle, <coughs> çok pardon. Tekrar sorsam bana. Hı.
Tabii. Aslında çok da güzel açıkladınız bu temel haklarımız, kişi dokunulmazlığı hakkı, özel hayatın ihlali gibi.
Hı hı.
Peki bunlar da devlet ya da Anayasa Mahkemesi değişiklik yapabilir mi?
E, düzenlemeler biliyorsunuz bir hukuk devleti olmamızın neticesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ancak bu tarz düzenlemeler yapılıyor. Bununla alakalı anayasamızda da ilgili maddelerde e, değişikliklerin ya da düzenlemelerin hangi milletvekili sayısıyla ya da toplantı ve karar almayla alakalı yeter sayılar orada biz düzenlenmiş durumda. Bunlar e, bizim aslında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne devlet olarak bağlı olmamızın neticesinde daraltılamaz bir şekilde, kısıtlanamaz bir şekilde bizim doğuştan sahip olduğumuz haklar. Dolayısıyla bunlar her ne kadar anayasada yazmadığını düşündüğümüz bir durumda bizim uluslararası seviyede bağlı olduğumuz sözleşmeler neticesinde doğal olarak sahip olduğumuz haklar. Ama tabii ki anayasal haklar nettir, bilinir ve kabul edilir. Dolayısıyla bir hukuk devleti varsa ortada bu anayasal hakların herhangi bir şekilde kısıtlanması, kaldırılması, e, yapılan yargısal yargı düzenlemelerinde bununla alakalı bir durum olması söz konusu değil diyebilirim.
Anladım. Biraz da biz de öğrencilere gelmek istiyorum aslında. Tam da öğrenci kanalıyız.
Evet.
Biz öğrencilerin anayasal hakları var mıdır ya da neler?
Tabii siz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuz sürece doğuştan Türkiye'de bu hakları kullanmaya zaten ehil durumdasınız. Dolayısıyla öğrenci de olsa, dekan da olsa, işte kafeteryada çalışan bir garson, her kim ne olursa olsun, ayırt etme gücü olsun olmasın, bu devlette yaşayan ve e, kimliğine sahipse eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu hakların hepsine sahip. Dolayısıyla öğrenci arkadaşlarımızın da tabii ki e, anayasal haklarının olduğu su götürmez bir gerçek.
Sizce peki biz öğrenci olarak çok haklarımızı bilmiyor muyuz ya da kısıtlanıyor muyuz sizce?
O tabii şöyle, e, yani eğitimle alakalı bir konu. E, üniversite sürecine kadar olan eğitim hayatımız biraz daha gelecek dönemde inşa etmek istediğimiz hayatla alakalı olduğu için daha çok maalesef eğitim seviyesiyle beraber yapılan e, öğretim ve eğitimler bize biraz dar kalmış oluyor bu konuda. Dolayısıyla lise döneminde, ortaokul düzeyinde aslında zaman zaman eğitim e, müfredatımızda bunlar oluyor, kaldırılıyor vesaire düzenlemelerle beraber. E, bunların olması bir aslında yani kişinin on sekiz yaşından öncesinde, on sekiz yaşına girmeden bu hakların neler olduğunu bilmesi, kendisinin üniversite hayatı açısından da çok kıymetli. Tabii bunlar e, öğrenilmesi güç şeyler değil. Belli okumalar yaparak tabii ki öğrenci arkadaşlarımız da bu konuda bilgi sahibi olabilirler. E, gündemi takip ediyor olmak aslında Türkiye'de hakların neler olup olmadığını da öğrenme açısından çok iyi bir pratik oluyor diyebilirim.
Doğru. Bu haklara sahip olduğumuz ve hakların neler olduğunu bilmek kadar aslında olası bir anayasal hak ihlalinde bizlerin neler yapmamız gerektiğini bilmesi kadar da bence çok önemli.
Hı hı, evet.
Biraz da bu konuya da değinmek istiyorum aslında. Öncelikle anayasal hak ihlali nedir?
Anayasal hak ihlali de, e, saydığımız başta düzenlemede yer alan maddelerde olduğu gibi bu haklarla alakalı kullanımımızın kısıtlanılması, e, herhangi bir şekilde müdahalenin söz konusu olması anayasa hak ihlaline sebebiyet veriyor. Anayasa tarafından koruma altına alınan temel haklar, işte örneğin kötü muamele yasağı ya da seçme ve seçilme hakkı gibi bizim temelde sahip olduğumuz hakların devlet ya da bir başkası tarafından ihlal edilmesi neticesinde gündeme geliyor. Dolayısıyla anayasa temel hak ve özgürlüklerinin korunmadığı bir denklem olduğunda biz anayasa hak ihlalinin var olduğunu söyleyebiliriz.
Anladım. Peki bu anayasa hak ihlalinin olduğunu farkına vardığımızda vatandaşlar ya da bizler nasıl bir yol izlemeliyiz? Hangi hukuki mekanizmalar burada devreye giriyor?
Tabii şöyle, e, Anayasa Mahkemesi bu konuda e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dokuzdan itibaren bireysel başvurularla sizin yaşadığınız hak ihlallerini değerlendiriyor ve bununla alakalı bir karar mekanizması sahibi. E, siz anayasal haklarınızla alakalı bir ihlal olduğunu düşündüğünüzde öncelikle iç hukuk yollarını tüketmeniz gerekiyor. İşte ilk derece mahkemesi, Akabinde bölge adliye mahkemeleri dediğimiz istinaf mahkemeleri, Yargıtay ve son olarak Anayasa Mahkemesi'ne tüm bu üç aşamalı yargılamalar neticesinde hak aramanızı gerçekleştirdikten sonra başvurabiliyorsunuz. Eğer Anayasa Mahkemesi kararı da olur da sizin düşündüğünüz hak ihlaline e, negatif yönde bir karar verirse bu doğrultuda Avrupa İnsan Hakları'na, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bağlı olduğumuz için A Y M'ye de başvurabiliyorsunuz. Dolayısıyla devlet içerisinde ya da ülkemiz içerisinde herhangi bir hak ihlali yaşanmasının uluslararası boyutta da bir karşılığı var. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi diğer e, iç hukuk yolları tüketildikten sonra bizim ülkemiz için en üst kademedeki yargılama mekanizmasının Anayasa Mahkemesi olduğunu söyleyebilirim.
Aslında geçmiş yıllarda bunun bir örneklerini görmüştük.
Evet.
Ee, anayasa hak ihlaline e, başvuran bir siyasetçi daha sonrasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar başvurmuştu.
Hı hı. Evet.
Peki o, ondan sonraki süreç ne oluyor? Yani <clears throat> biraz işe çok siyasete de girmek istemiyorum ama şimdi Avrupa İnsan Mahkemesi'ne başvurdu.
Hı hı.
Oradan evet burada bir hak ihlali var denildi.
Hı hı.
Peki ondan sonraki süreç ne oluyor?
Şöyle, e, biz devlet olarak e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kabul eden ve onun e, düzenlemelerini de kabul etmiş bir devlet olduğumuz için bizim Anayasa Mahkemesi kararının neticesinde biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dosyayı götürürsek eğer, verilen karar Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından bir netice doğuruyor tabii ki.
Bağlayıcılığı var yani.
Evet, tabii ki bağlayıcılığı var ve bu kapsamda tazminat ödemeleri söz konusu oluyor. Ee, ülkemizde tabii e, dünyanın her yerinde aslında anayasal haklar ve temel haklarla alakalı ihlaller çok fazla yaşanıyor. Bunun neticesinde de yüklü miktarda tazminat davalarına dönüşen bir durum oluyor ve bunların ihlali söz konusu olursa eğer e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından devlete yönelik bir e, tazminat ödetme durumu söz konusu oluyor.
Peki biz vatandaşlar için de kolay mı bu kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar yol olması?
Yani işte tabii ülkemizde şu an e, maalesef yargılamalar çok uzun sürüyor.
Evet.
E, bununla alakalı yani yargının kanayan yarası diyebiliriz. E, şu anda herhangi bir dosyayla alakalı biraz da örnek vereyim size. Duruşmamız ancak e, Nisan-Mayıs ayındayız. Ancak Ekim'de, Aralık'ta, Kasım'da o tarihlere bir sonraki duruşmamız geçiyor.
Hı hı.
Tabii vatandaşların hak arama e, dürtüsünün olması çok kıymetli. Bu aynı zamanda bir demokratik hukuk devleti olmanın da kişideki hissiyatının olduğunu ve bunun bir karşılığı olduğunu gösteriyor.
Ama hak aramayla alakalı yargılamaların çok yoğun olması, dosya sayısının çok fazla olması, belki tabii fazla mahkeme açılmalı, yargıç sayısı arttırılmalı vesaire, belki adliye sayıları arttırılmalı. Bunlar bizim e, hak arama yönünden bazen acaba bununla uğraşmasam mı?
Hı hı.
Ya da işte ne gerek var? Yıllarca sürecek, bununla uğraşmak istemiyorum gibi bir durum yaratıyor. Ama temelde sahip olduğumuz her bir hakkın müdahalesi, o hakka yönelik herhangi bir ihlal daha sonrasında bugün birken yarın on olmasına sebebiyet verecek. Dolayısıyla biz burada kendimiz bir hak ihlali görüyorsak süre bakımından, mücadele bakımından yılmadan bunların peşine düşmeli. Eğer daha mutlu bir yarına sahip olmak istiyorsak haklarımızın farkında olmalı ve bu hakların da korunması, devamlılığı ve aidiyetinin bizde olduğunun bilinci için hak arama yönünden bunun muhakkak yapılması gerekiyor. Tabii e, ilk derece mahkemesiyle beraber istinaf süreci, sonrasında Yargıtay, çok uzun bir yargılama süreci de olabiliyor. Konunun özelliği, yargılama, ihlalin açık olup olmaması bu süreyi tabii kısaltabilir.
Hı hı. Anladım. Türkiye'deki toplumsal olaylara müdahale konusunda anayasal hakların sınırları ile kamu düzeni arasındaki çizgiyi nasıl belirleriz?
Tabii şöyle, e, herkesin muhakkak bahsettiği, bugün televizyonu açtığımız zaman ya da sosyal medyanın her bir yerinde gördüğümüz kamu düzeni kavramı soyut bir kavram. Dolayısıyla soyut bir kavram üzerinden yapılan kısıtlamalar ve bunun öneminin ne olduğuyla alakalı tüm sözler bir somutluk içermediği için herkes tarafından farklı yorumlanabilir, farklı tarafa çekilebilir bir durum oluyor. E, kamu düzenini tabii bizim düzenlemelerimizde kamu düzeninin haricinde örf ve adet hukukumuz var, genel ahlak kurallarımız var. Aslında bunların tamamı kamu düzeni dediğimiz şeyin düzelmesi ve bunun iyi bir yönde gitmesi için önemli. Ee, öznel bir kavram olmasına bağlı olarak tabii kamu düzeninin e, gerçekliğinin farkında olmamız çok önemli. Dolayısıyla hakların yarışması gibi bir durum söz konusu kamu düzeni dediğimiz zaman. Eğer sizin haklarınız içerisinden, e, burada az önce de saydığımız temel haklarımız içerisinde bir yarışma durumu söz konusu oluyorsa eğer, ki burada bir kişinin özgürlüğünün diğer kişinin özgürlüğüne kadar olması en önemli spesifik verebileceğimiz örnek, kamu düzeni için çok büyük önem arz ediyor.
Programımızın sonuna doğru yaklaşırken sizin eklemek istediğiniz, özellikle de genç izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tabii, yani tekrar çok teşekkür ederim bu güzel davet için. Ee, anayasal haklarımızı bilmek, kendi kurmuş olduğumuz bir kendi kurmuş olduğumuz bir kurum olan devletin karşısında değil, aslında devletin sahipleri bizler olduğumuzun bilincinde olmayı ve devletimizi aynı zamanda haklarımızı korumak anlamına gelecek şekilde bir tavır takınmayı ve ifade ettiğim üzere haklarımızın neler olduğunu bilirsek ve bununla alakalı bugün şu kadar olan bir hak ihlalinin yarın bu kadar olacağını bilmemiz sebebiyle bugünden başlayarak hak ihlali gördüğümüz durumda bu mücadelenin yargısal durumun e, peşinde olmalı, haklarımıza sahip çıkmalı, demokratik bir hukuk devleti içerisinde Atatürk ilke ve inkılaplarının bize vermiş olduğu bu güzel cumhuriyetle e, haklarımızı daha da ileriye götürmeli, daha bilinçli olmalı ve bunun için aslında okumalar yapmak tabii ki temelde bizim bilgi sahibi olmamızı sağlayan en kolay yol gibi gözükse de sosyal medya ve hepimizin elinde olan telefon, tablet, işte bilgisayarlar, bunlar nelermiş diye aslında gündem olan herhangi bir konuyu gördüğümüzde ufak bir Google'lamak bizim için haklarımızın ne olduğunun ve nelerin yapılıp yapılamayacağını internet dünyasında bize çok kolay bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla okumaktan, araştırmaktan ve birey olma e, onuruna sahip olan vatandaşlar, öğrenciler, e, kişiler, avukatlar, artık her kim olursak olalım, bunlara sahip çıkarak ilerlemek, bunlar için mücadele etmek ve e, dediğim gibi korumaktan önce ihlalin oluşmamasına sebebiyet verecek şey aslında bizim ne olduğunu bilmemiz. Dolayısıyla bilelim, koruyalım, mücadele edelim ve e, kamu düzeni içerisinde, tırnak içerisinde söyleyeyim, ülkemiz içerisinde daha güzel günlere gitmek için anayasal haklar çok önemli, anayasa çok kıymetli. Dolayısıyla bu kadar bütün yasaların üstünde, hukuk normunun içerisinde, temelde piramidin en üstünde olan anayasamız bizim için kutsal, kıymetli ve herhangi bir şekilde ihlali olduğu neticesinde dediğim gibi yargılama varsa eğer orada olmalı ve bu süreci takip etmeliyiz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir konuya sizinle değinmek bizim için onurdu.
Ben teşekkür ederim.
Çok da güzel açıkladınız aslında anayasal haklarımızın ne kadar önemli olduğunu. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Aydın Üniversitesi'ne ve kıymetli hocalarımıza, değerli öğrenci arkadaşlarımıza güzel gele- güzel bir gelecek, başarılı bir hayat dileyim sana da buradan Aysu'cum.
Teşekkür ediyorum.
Umarım her şey güzel olur. Anayasamız da bizimle olur. <laughs> Hukuk devleti olarak hayatına ve Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı vatandaşlar olarak devam ederiz diyelim.
Teşekkürler. Böylece Nokta Atışı programımızın ilk bölümünün sonuna geldik. Bugünden itibaren her hafta farklı konu başlıklarını ele almaya ve alanında uzman konuklarımızla gündeme dair konularla sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Haftaya yeni bir konu ve değerli bir konukla görüşmek üzere.